Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Merhaba arkadaşlar, ben Bayram.
Bugün sizlerle sokakta gelebilecek yumruklara karşı nasıl bir tepki vermeliyiz? Nasıl bir savunma içine girmeliyiz?
Şimdi dışarıdan sokakta yumruk atılıyor. Bu yumruklara karşı neler yapmalıyız?
Evet, şimdi konuyu ona göre eğilelim. Şimdi bir kere sokakta mücadeleye, birebir mücadeleye başlamadan önce aradaki mesafemizi kontrol etmemizi iyi düşünmemiz gerekiyor.
Ne kadar olmalı hocam ortalama?
Yani misal genellikle bir yumruk boyu, yani bir direk vuruşu boyunda durmamız daha bizim için daha iyi olur. Çünkü dışarı mı kaçacağız? Çünkü güçlü gelebilir vuruş. Yoksa içeride mi kalacağız? Önce bunu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi vuruşun gücüne göre karşıdaki rakibin tabii kilosu, agresif davranışı, o anki ruh hali, bunu karar vermemizde çok büyük etken olabilir. Burada bizim yapmamız gereken en hızlı şekilde karar verebilmek. Tereddüde, şüpheye yer vermeden bir an önce karar verip cevap vermemiz gerekiyor. Burada ne yapacağım, ne olur, sonuçları hiç düşünmeyeceksin. O an karşında sana karşı gelen bir kontra var. Senin o anki özgürlüğünü elinden alan bir durum var. Yani senin burada bir nefs müdafaa, senin burada bir cevap vermen gerekiyor. Ve hayatta kalman gerekiyor. Ayakta durabilmen gerekiyor. Şimdi bir kere burada çok iç içe durmayacaksın. İç içe durursan bir anda bir kafayı yiyebilirsin. Ondan sonra hani bir kelime var. Kuşak kuşak kurtarmaz hesabı. Buruna gelen bir darbe veya çeneye gelen güçlü bir kafa seni o anda gözünün görüş açısının bulanıklaşmasını, duyma yetinin kaybolmasını, gözünün çok hızlı bir şekilde yaşarmasını sağlar. Bu da rakibe seni kek gibi bırakır ve rakip o an ne yapmak isterse onu yapar ve sen o anda gafil avlanmış olursun. Burada yapman gereken mesafeyi iyi korumak, çok içeride kalmamak. Yani tutma mesafesine girmemen lazım. Çünkü rakip senden güçlü olabilir, o an seni tutabilir. Sen o rakipten biraz zayıf olabilirsin, çelimsiz olabilirsin. O esnada yakalanmaman gerekiyor. Mesafeyi iyi kontrol edeceksin. Burada dediğim gibi yapılması gereken ilk şey, içeride mi kalacağız, dışarı mı çıkacağız? Bir diğer konu, eller yukarıda olacak. Burası çok önemli. Çünkü bu şekilde durursak yani koruma olaraktan çok zayıfız. Bir anda bir yumruk gelebilir. Bu elin yukarıya kalkıp bir kalkan oluşturabilmesi böyle saniyenin bilmem kaçında hızında olması gerekiyor ki bunu koruyabilelim, yani suratımızı koruyabilelim. Bizim en önemli hattımız yüz hattı, bu hat. Çünkü genelde sokakta yapılan bütün vuruşlar hani dengeli olsun, dengesiz olsun bu hatta doğru yapılır. Bizim bu hattı koruyabilmemiz gerekiyor. O yüzden el hizamız her zaman yukarıda. Yani gelebilecek vuruşa karşı refleks gösterebilecek durumda olmalıyız. Misal diyelim ki En basit tabirle hafiften bana doğru yönelmeye başlıyor. Yani sarmaya veya kapatmaya doğru hızlı bir şekilde gelmeye başlıyor. Aradaki mesafeyi kontrol babında hemen uzaklaştırmaya ve mesafemizi korumaya odaklanıyoruz. Diyelim ki Bayram arkadaşımızın dediği gibi bir yumruk geldi. O anda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi diyelim ki yumruk gelsin. Elimiz aşağıda olursa bu yumruğu biz surata yiyeceğiz. Hani eksiği yapayım şu bu tamam olabilir. Bunlar yapılabilecek şeyler. Ama bizim korumada kalmamız gerekiyor. Mesela yumruk geliyor. Yumruk geldiğinde en kötü ihtimalle bu aradaki kalkan oluşturup içeri gireceksek, içeride kalacaksak o yumruğu emparde etmemiz gerekiyor. O yumruğa bir kalkan oluşturmamız gerekiyor. O yumruktan kaçınılmamız gerekiyor. Veyahut mesela yumruk geliyor. Hızlı gel. Yumruk geldi. Arada mesafe varsa geriye kaçabiliyorsam geriye kaçarsın. Olayın büyümesini istemiyorsan geride kalırsın. Ama benim tercihim içeride kalmak. Çünkü karşıda sana bir kontra geliyorsa sen buna cevap vermen gerekiyor. Sen geriye kaçtıkça taarruz üstüne doğru devam edecek ve korktuğunu zannedecek. Daha da asileşecek. Daha da işin boyutu daha farklı yerlere gidecek. Senin buna müsaade etmemen gerekiyor. Bir anda cevaplaman gerekiyor. Yani mesela geldiği gördüğün an bir anda refleks göstermen gerekiyor. Yani mesela yumruk geliyor, acaba yiyecek miyim, acaba vuracak mı düşünmeyeceksin bunu. Senin burada yapman gereken tek şey hayatta kalmak ve gelebilecek bütün vuruşlara cevap vermek. Yani sen ya vurursam ne olur, ya bunun adli boyutu ne olur, bunu düşünmeyeceksin. Burada karşında sana gelen bir saldırı var. Senin burada en iyi düşünmen gereken şey önce bu saldırıdan kurtulmak. Sen saldırıdan kurtulamadığın sürece geri kalan düşündüğün her şey boşa gidecek. Misal diyelim ki çıkıyorsun, gördüğün an bir anda vuruş çıkıyorsun. Hani bir anda. Yani stop vuruşu diyebiliriz. Şuraya dikkat etmen gerekiyor. Defans her zaman geriye gitmek değildir. Defans her zaman kapamak değildir. Defans bazen kontradır. Defans bazen ataktır. Sen atak yapmazsan, misal geliyor yumruğu at, işte birinciyi kapatmışım, diğerini at, ikinciyi kapatmışım, üçüncüyü kesinlikle suratıma yerim. Çünkü benim kolumun da bir durdurma hacmi var, benim bir kondisyonum var, benim o ara bir kalp ritmim değişecek, o an cevap verme yetim değişecek, algım kapanacak, biri kurtaracağım, iki kurtaracağım, üçü yiyeceğim. Benim bir şekilde cevap vermem gerekiyor. Eğer cevap veremezsem benim işim ya yerde bitecek ya da daha farklı yerde bitecek. Bu yüzden bizim bir şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Misal tekrardan yönel. Geldi ya misalde hemen yokluyorsun adamı. Adam şimdi şöyle bakacak. Kaldırıyor misal, indirmeye geçmeden bile hemen bir cevap veriyorsun. Adam şunu düşünmesi gerekiyor. Arkadaş bu cevap veriyor. Ben buna bir şey yapınca bana bir vuruş gelecek veya bana bir kontra gelecek. Ama sen böyle elini aşağıya indirip birkaç tane yedikten sonra adam şu psikolojiye girer. Ya ben bunu zaten fıstırdım, ben artık buna her türlü her şeyi yapabilirim diyecek. Ve ondan sonra iş kötü boyuta gidecek. Misal el yukarıda kalıyor, tekrardan atıyorsun yumruğu.
Yumruğu atıyor, dikkat et. Surat. Vuruş surata geliyor. Bak şu pozisyon bile, el hareketi bile seni o yumruktan uzaklaştırmaya yarıyor. Şimdi bunlar sokaktaki normal bir insanın yapabilmesi gereken vuruşlar. Şimdi işi biraz daha profesyonelleştirelim. Daha böyle kritik cevaplar, daha böyle sağlam cevaplar verelim rakibe karşı. Şimdi tekrardan mesafeyi ayarladıktan sonra dikkat ediyoruz. Biraz daha profesyonelleştiriyoruz işi. Şimdi diyelim ki buradan bize bir vuruş geliyor. Bu vuruş yukarıdan aşağıya doğru olabilir, yandan bu şekilde olabilir, alttan üste doğru olabilir. Yani sokaktaki bir adam nasıl atarsa artık bilemem veya bizzat profesyonel biri gibi gelip vurabilir. O ayrı bir dava. Sen atıyorsun. Vuruş geldiği an dikkat ediyorsun. Birincisi pazunun arkasına gizlenip dirsekle iç hatta doğru adım yapıyoruz. Yani bir kere korumayı alıyoruz. Korumayı aldıktan sonra defans bitirdikten sonra atağa geçiyoruz. Bu biraz detaylı konular bunlar. Bunları ayrı bir videoda işleyeceğiz. Şimdi hızlı geçelim diye. Bunlar da aslında asıl bunların yapılması gerekiyor. Tabii bunları detaylı bir videoda yine değinip sizlere nasıl yapılması gerektiğini anlatacağız. Misalen diyelim ki ön sağ bir direk gelsin. Şimdi direk geldiğinde birincisi dediğim gibi kaçabiliyorsan kaçarsın ama biz içeride kalmayı düşünüyoruz. Mesafe biraz açıksa mesela at direği atıyor, dışarı atıp kontra yapacak duruma geçiyorsun. Buradan sonrası senin. Veya nedir? Yine atıyorsun sağ direk. Sağ direği attık. Dikkat et. Bir anda giriyor. Bilekleri öne kırıyorum. Aradaki mesafeyi kapatmışım. Buradan sonra yapacağım şey bir cevap vermek. Dikkat et. Kapattım, cevap veriyorum. Kapattım, cevap veriyorum. Kapattım, cevap veriyorum. Ama benim yine dediğim gibi en mantıklı bulduğum teknik şu. Dirsekle keseceğiz. Yani gelen vuruşu gafil avlayacağız. Çünkü misal şöyle yumruk geldiğinde dirsek kesici delici özelliğe sahip olduğu için bileğe, ön kola veya parmaklara geldiğinde çok büyük zararlar verebilir. Bizim zaten amacımız rakibe yapabilecek en büyük zararı vermek demeyelim de en büyük cevabı verip bu işte kurtulmak istiyoruz. Yani bizim şeye ihtiyacımız yok. İşte agresyona ihtiyacımız yok. Bizim çakıp çıkmamız gerekiyor. Yani lafın özü bu. Bir anda bir şey geliyor. Kontra bir teknik var. Abi en kontrasını, böyle en uygununu uygulayacaksın. Çıkacaksın ve ondan sonra o durumdan kendini kurtaracaksın. Şimdi gelelim tekrardan sağ direk atıyorsun. Direğe atıyor, dikkat et. Şimdi elin yukarıda olmasını anlıyorsunuzdur fark ediyorsanız. Yani aynı zamanda defans, aynı zamanda korumaya giriyorum. Tekrardan at. Teknik geliyor, tam suratıma atıyorsun. Teknik geliyor, tekrardan at. Teknik geliyor, atıyorum. Teknik geliyor. Yani içeri adımlayıp suratıma geliyor. Direkt surat atıyorsun, tamam. İçeri adımlayıp bak hafif bir dönüş yapıyorum, dikkat et. Hop. Bak.
Dönüş yapıyorum ve oradan kurtuluyorum. Dikkat. Kurtardım, çekip hop bloktan girebilirim. Vuruş yapabilirim veya tekrardan at. Tekniği kurtarmışım. Daha BFX dönüşlü vuruşlar var. Ya bunlar detaylı içerikler olduğu için onlara çok fazla girmek istemiyorum. Tekrardan atıyorsun. Attık. Buradan bu vuruşa girebilirim. Bu vuruşa girebilirim veya bu bölgeye vuruşa yapabilirim. Buradaki mantık şu. Eller yukarıdaysa misal sol direk at. Sol direk geliyor. Bir anda cevap veriyorum. Dikkat et. Kesin. Sağ direk at. Hop. Bir anda cevap veriyorum. Hani güçlü bir şekilde. Buradan at. Geliyor. Dirsek bloğunun klinginin arkasında gizleniyorum. Bir nevi vuruşu direkt ben suratıma almaktansa araya bir engel koyuyorum. Ve bu engel en güçlü engel. Yani klinge geçiyorum, ona zarar verebilecek bir engel. Bu şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sokakta karşınıza çıkabilecek veya ringde karşınıza çıkabilecek bazı yumruklara karşı neler yapmanız gerektiğini öğrendiniz. Bunları ayna karşısında deneyerek bu konuda daha fazla deneyim sahibi olabilirsiniz. Ne tür videolar istediğinizi yorumlar kısmına bırakın. Biz de onları değerlendirip yeni videolarımızda yer verelim arkadaşlar.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda daha detaya inmedik. Kısaca size aktarabileceğimiz boyutta, anlayabileceğiniz boyutta sizlere teknikleri göstermek istedik. Daha detaylı, daha teknik videolarımız gelecektir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bol sporlu günler dileriz.